AREN TV'den hepinize merhabalar değerli dostlar. Diyarbakır ve Mardin arasında kalan kırsal bölgelerde yaşanan yangın felaketiyle birlikte 15 vatandaş hayatını kaybetmiş, onlarca vatandaş yaralanmış ve binlerce hayvan da telef olmuştu. Ve doğa adeta yok olmuştu o bölgede değerli dostlar. Yangının nedenine ilişkin TEDAŞ ve valilikten ilk açıklama, can havliyle yapılan ilk açıklamada suçu köylüye yıkmışlardı ve yangının nedeninin anız yakmakla ilgili olduğu açıklanmıştı. Başsavcılık bir soruşturma başlatmıştı yangın nedeniyle ilgili ve savcılık ön raporunu yayınladı. Dikkat çeken detaylar var değerli dostlar. İlk başta yapılan açıklamalara köylüler tepki göstermişti. Hem TEDAŞ'ın açıklamasına hem valiliğin açıklamasına ve yangının elektrik kaynaklı olduğunu söylemişlerdi köylüler. Şimdi başsavcılığın ön raporunda dikkat çeken detaylar var. Bu detayları sizlere aktarmadan önce bu yayınların daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için, sizler de bizlere destek olmak için bu yayını beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Diyarbakır ve Mardin arasında 15 bin dönüm arazide çıkan yangında ölenlerin sayısı 15'e yükselirken yangının çıkış nedenine ilişkin tartışmalar sürüyor. Görgü tanığı köylüler yangının elektrik telleri nedeniyle çıktığını söyledi. Dicle Elektrik Dağıtım AŞ DEDAŞ ise yangının ilk tanıklarından olan ve elektrik tellerinden çıktı diyen İbrahim Eren hakkında suç duyurusunda bulundu. Elektrik Mühendisleri Odası Diyarbakır Şubesi yangın bölgesinde anız olmadığını ve hatların geçtiği güzergahlarda yangına karşı bir önlem alınmadığını açıkladı. Yangına ilişkin önemli bir gelişme yaşandı. Diyarbakır Başsavcılığı'nın başlattığı soruşturmada çıkan ön raporda yangının elektrik kaynaklı olduğu tespitine yer verildi. Köylülerin ve görgü tanıklarının ifadesiyle elde edilen delillerin kapsamında savcılık tarafından yangın felaketiyle ilgili ön rapor hazırlandı. Raporda yangının elektrikli kaynaklı olduğu tespitine yer verildi. Genişletildiği duyurulan soruşturma kapsamında detaylı raporun ilgili kurumlar da dinlendikten sonra önümüzdeki günlerde hazırlanacağı belirtildi. Evet değerli dostlar, savcılığın ön raporu köylülerin ve görgü tanıklarının söylediklerini doğruluyor. Ve köylüler en başından beri, yangının ilk saatlerinden beri yangının nedeninin Elektrik tellerinin olduğu ve bu elektrik tellerinin bağlı olduğu ahşap direklerin en az 30-40 yıllık olduğu ve bu yangının nedeni bu elektrik telleri ve bu ahşap elektrik direkleri olduğunu belirten köylülerin iddiaları böylece savcılık tarafından doğrulanmış oldu. Umarım soruşturma derinleştiğinde bu rapor daha da netleşir ve köylülerin zararları en azından canı ve malı gitti ama zararları devlet tarafından karşılanır diye umuyorum. En azından böyle umutluyum. Bu rapor doğrultusunda köylülerin en azından mal zararının karşılanması gerektiğini ifade ettikten sonra değerli dostlar geldik bir haberimizin daha sonuna. Bir daha görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize çok iyi bakın. AREN TV ile kalın.